En ehemmiyetli olan birinci şey kendini tanımadır. Bu o kadar zordur ki men arefe nefsehu fakat arefe Rabbe hadisi, kendini bilen, Rabbini bilen hadisi bir vecihle, bir istikamette baktığınız zaman da Allah'ı tanımanın, zat hakikatiyle Allah'ı tanımanın imkansız olması karşısında insanın kendisini tanıması da imkansız denecek derecede zor demektir. Bir veçhi de budur. Bunun çok vecihlerle şerhi mümkündür. Bu güçlüğü de ifade eder. Men arefe nefsehu fakat arefe rabbe. Lakin inne me'al usri yusra fe inne me'al usri yusra. Her güçlükte bir kolaylık var, muhakkak bir kolaylık var. Hem de yusr iki defa geçtiği için her güçlüğe iki kolaylık vardır diye tefsir eder bunu alimler. Burada da bir kolaylık olması lazım. Ben kendimi tanıyacağım ama nasıl tanıyacağım? Ben bunun en pratiğini vehleten, yani irade, akıl işe karışmadan, vehle-i ulada deriz ilk bakışta. Bir insanla karşılaştığınız zaman vehleten, onu tanımadan, akıl, mantık, muhakeme işe karışmadan, onlar menfaat hesabı yapar. Kalbi bir alakayla o insana bir muhabbet duyuyorsan veya bir soğukluk duyuyorsan, ikisi de olmayabilir, nötr olur. Onu bırak. Ama husumet duyuyorsan veya muhabbet duyuyorsan böyle adamlara dikkat et. Çünkü insanda en büyük vaka enedir. Egoizmdir. İnsan nefsini sever. Kimi vehleten hiç akıl işe karışmadan sevdinse o sevgideki şiddet kadar sen onun aynısın. Kalp onu hissetmiş, aynadaki görüntü gibi o adamda kendini bulmuş ve onu sevmiştir. Nefretse tersini bulmuş ve nefret hissine kapılmıştır. Şu halde vehle-i ulada bir insana muhabbet duyduğun takdirde o muhabbetteki şiddet kadar sen onunla aynısın. Husumet duyduğun takdirde de o husumetteki şiddet kadar terssin. Husumet duyduğunda tersinden, muhabbet duyduğunda düzünden senin ifaden vardır. Onu kolay tahlil edebilirsin. Demek ki bu kendini tanımanın pratik yolu budur.